Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz annemle hediyemi açacağız. Hadi gelin açalım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Nisa'ya bizim sürprizimiz var.
Hadi gelin açalım.
Bayağıdır istiyordu. Aldık, bakalım ne aldık.
Açayım.
Bekle, sakin.
Açayım hadi. Şöyle açacağım. İçinden.
Ama sakin.
Ay.
Bakalım Nisa ne istiyormuş uzun zamandır.
Aa!
Neymiş anne? Yardım edeyim, ister misin? Evet, Nisa uzun zamandır bu mutfak setini istiyordu. Anca fırsat bulabildik. Açayım aşkım ben. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Ben bunu böyle, sen kağıdını çıkartabilirsin arkasından. Dur. Tamam, hadi önüne bak. Altından da şey yap. Her yeri kağıt yaptın. Önce kağıtları toparlıyoruz. Tamam, önce kağıtları kenara koyabilirsin Nisa. Kağıtları kenara koy. Şunları bak, şuradakilerini al. Bu tarafa koy anneciğim. Biraz ileri gider misin?
Hadi açayım.
Önce bir gösterelim.
<laughs>
Dur, önce bir gösterelim bakalım. Dur. Şimdi şöyle.
Ufak çay seti herhalde.
Dur şöyle. Şef mutfak seti Nisa bu. Böyle. Hadi aç bakalım.
Anne bunun bıçağı.
Ama şey, bize bir şey lazım. Bir dakika.
Anne galiba mutfak.
Bir dakika anneciğim şunu. Dur.
Herhalde bu herhalde.
Bir dakika şimdi onu bir açalım şimdi. Böyle. Tamam. Hadi ileri git bakalım şimdi. Bir saniye, ben şunu sana şurasını açayım. Sonra Nisa açsın geri kalanını. Çok mu heyecanlandın sen bakayım?
Evet.
Bir dakika. Biz bunu açıp geliyoruz arkadaşlar. Bekleyin 2 dakika. Evet arkadaşlar, biz mutfağımızı kurduk. Geldik. Evet Nisa'cığım. Bakalım mutfağımız anneciğim nasılmış.
Evet. Bak bu süzgeç.
Bakın arkadaşlar. Nisa bize anlatsın.
Bununla makarna yapıyorsun. Anneciğim bana yardım önce makarna yapar mısın?
Bu saatte makarna olmaz aşkım. Şimdi yatacağız.
Tabii ki de bunun gibi.
Bak.
Tamam mı? Tamam mı minnuşum?
Bugün olmaz aşkım, yarın. Bir dakika, şimdi ben şunu göstereyim mi anneciğim önce? Neler varmış.
Göster.
Bakın burada böyle.
Gösterebilirsin. Benim farem annem.
Ne? <laughs> Bakın burada böyle kaşık takma yerlerimiz var.
Bakın arkadaşlar ben yüzmeyi öğrendim.
Böyle. Lavabosu var. Burada bir tenceresi var.
Uy.
Çaydanlığı var.
<laughs>
Burada kaşıklık var. Burada fırınımız da var Nisa. Açılıyor mu aşkım? Açılıyor değil mi? Aç bakalım anneciğim bir.
Açıyordu ben aç.
Evet, fırınımız. Neyse, burada biz sonra yemek pişir bana ya.
Ben annem dur ben.
Sonra. Tamam anneciğim. Burada bir şeyler koymak için rafları var. Evet, güzel bir mutfak. Biraz küçük ama güzel.
Evet.
Yeterli. Yani çocuklar Nisa için yeterli.
Bak anne. Buraya Değil.
Evet anneciğim. Beğendin peki sen, mutlu oldun mu peki?
Arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, küçük bir arabası var.
Evet, lavabosu da var, onu göstermedik biz.
Ama böyle çeviriyor.
Dönüyor mu aşkım lavabosunu? Çevir bakalım. Evet.
Oy düştük.
Tamam kızım, sen şimdi bunlarla oyna. Tamam mı anneciğim?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, ya tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.